Call of Duty Advanced'den herkese merhaba arkadaşlar. Hikayemizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Bulgaristan'daydık. Bakalım bu bölüm bizi nereye getirecek? Şöyle direkt girelim bakalım. Anda arkadaşlar o bizim adamın peşindeydik.
I am honored to be the first C E O of a private corporation to become a member of the United Nations Security Council.
Irons'un bak toplantı veriyor. Bakalım bu bölümde bizi nereye getirecek?
Unfortunately, my appearance today has been clouded by a flurry of speculation that my company is developing a weapon of mass destruction which would be capable of targeting specific ethnic groups. I want to address these allegations head on.
Ha, savunma yapıyor bak bak.
Are we developing such a weapon? No, we are not. Because we've already developed it. But with all due respect, the United Nations is a relic from a different time when nations were unique in their ability to solve the world's problems. But that just isn't the case anymore. Primarily because you have outsourced the job to me. I have sent people to die in your wars. So I feel uniquely qualified to tell you, your wars don't work. Which is why my priorities have changed from profits to policy.
Adama bak, devlete posta koyuyor lan. Bayağı güçlenmiş ama.
Because politicians don't know how to solve problems. But I do. So let's be clear. I am here to solve the world's problems. And I believe the world's problems begin with you.
Vay vay ulan insanların insanlara da şey yapıyor lan bu. Sorun sizsiniz diyor. Değişik bir kafa. Bak bundaki kafa biraz Hades kafasındaydı.
So what the hell was that?
O ön yakaladığımız Hades var ya.
Couldn't tell you, mate. But it sounded an awful lot like Irons declaring war.
We took out his W M Ds. Without Manticore, Atlas doesn't stand a chance.
Cormac, you need to see this.
Talk to me.
We cracked the encryption on the last set of uploads.
What am I looking at?
Potential targets. Irons had a fallback plan if Atlas was ever backed into a corner.
A preemptive strike. He's gonna try to knock us out before the fight has even begun.
A direct attack on the U S? Are we sure Irons is even up for that?
A B D'ye direkt saldırır mı diyor.
So what's the play?
Bakacağız.
No way Atlas can hit them all at once.
San Francisco. The entire Third Fleet is in the bay. I need you two on the ground.
Aa, bu bölüm buradayız he. Güzel bölüm olacak.
Now.
Hadi bakalım başlıyoruz. Büyük ihtimalle San Francisco'dayız arkadaşlar. Güzel bir bölüm bizi bekliyor gibi. Aynen San Francisco, Kaliforniya, A B D iki bin altmış. Hadi bakalım. Irons arkadaşlar artık bayağı bir çıldırmış durumda. Gelene geçene posta koyuyor.
Gideon, report in.
North side's all clear. Wait, what's he playing at?
What do you got?
It's Robertson. Let's move. Go, go, go!
O ne lan? Kim kaçıyor lan?
White van with commercial plates just jumped the checkpoint. We're in pursuit.
There could be anything inside that van. Pursue, but do not engage.
Punch it, Mitchell.
Hasar verme diyor ama. Ta- sadece takip edeceğiz. Tamam, sıkıntı yok. Yalnız oyunun bölümleri var ya, çok güzelmiş ha. Her bölüm farklı bir yerde. Oo. San Andreas'e geldik be. Ulan şu caddeyi bile hatırlıyorum lan ben.
Stay on it.
Arkadaşlar hatırladınız mı ya? Bak şu o köprünün altında vardı San Andreas'te ev.
Three more vehicles just broke the checkpoint.
Böyle dönemeçli bir yol vardı.
They're heading your way.
How the hell did I S R miss these last?
Bunlar bize mi saldırıyor lan? Oğlum şu ne lan, şu arabanın üstüne uçmuş. Kapı, kapı üstümüze uçtu ha.
Get around that tanker.
Ha çekil oğlum ya, çekil. Düşman herhalde bunlar. Bak hepsi önümüzü tıkıyor. Onu yakalamayalım diye.
Watch out!
Vay anasını be.
All units, we have multiple Atlas vehicles converging on the bridge. I need an immediate three sixty around the fleet. Big we have enemy targets on the bridge. Code red on all units.
Copy that. We're sending assets to assist.
Lan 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 çekil lan çekil. Yalnız bölüm çok iyiymiş be. Öndekine zarar vermememiz lazım. Hasarsız almamız gerekiyor onu. Lan o ananı satayım.
Hold on!
Uçtuk aşağı.
I need a roadblock! Meat span! We're close! Sierra zero two, Sierra zero four, ingress from the north. Request you be on station in five mics. We don't have five minutes!
Atla atla atla. Oğlum ne yaptık lan? Nereye geldik lan biz böyle?
You good? Cormac, our pitbull's out of action.
Yürüyerek devam ediyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Böyle daha güzel.
Proceeding on foot.
Oo. Harbiden efsane olmuş ha. Sivil bunlar.
Atlas vehicles are deploying soldiers. They're closing on your position.
Ulan bu yeni Togg otomobil sedan var arkadaşlar.
We need these civilians off the bridge.
Onun arkasına benzemiyor mu lan?
S F P D is on the scene.
Bas bas.
Boosters incoming.
Düşman. Oğlum adamlar uçarak geliyor ya. Başka silah var mı? Bu ne lan böyle? Güzelmiş ha o.
Mitchell, engage your boost. We need to get over this ramp.
O bizden lan, bizden pardon. Şuradan gideriz biz arkadaşlar. Bölüm harbiden efsane.
Sentinel zero one, I need a sit rep.
Big we are engaged a large Atlas force.
Blockade any incoming ship.
Lan nerede, oğlum nerede lan bunlar?
Copy that. We're moving to intercept.
Helikopter mi geldi? O bizden. Tamam. Bizi kim vuruyor o zaman? Bas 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 bas. Oğlum adamlar örümcek adam gibi bir oradan bir oraya. Bu Irons mudur nedir? Ne yapmış lan bu adamlara böyle? Tamam onu hallettim ben. Oğlum yanacağız lan, dur lan bir dakika. Şuradan bir yerden bir geçiş var mı? Geldi gene. Geldi gene. Temiz. Lan çekil lan. Allah. Kaç tane var oğlum bunlardan ya. Bizim adamlar var hiçbir işe yaramıyor ya. Ve bu adamlar çok zırhlı. Kolay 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 ölmüyor. Vurduğun zaman. iki yüz elli metre diyor lan. Yolumuz uzun bizim.
Here it is. Got the van pinned.
Ha onlar bizden, pardon.
Dead center of the span.
Az daha vuruyordum.
We're almost there. Blue approaching. Stay.
Lan harbiden Hollywood sinema filmi gibi olmuş ha.
I need covering fire.
Negative. The van's the priority.
Copy.
Ben bu oyunu sevdim ya. Her bölümü çok tatlı arkadaşlar. Çok güzel yerlerde bölümler çekmişler. Yani değişik olmuş. Özgün olmuş. Bas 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 bas. Bu yukarı hoplayan nerede? Arkada kaldı herhalde. Bir tane adam vardı şu. Öleceğiz. Tamam tamam sıkıntı yok. Şurada bir can toplayalım. Sakin sakin sakin. Fazla saldırmayalım.
Mermi de kalmadı ya. Hemen bir silah bulmamız lazım arkadaşlar. Çünkü mermi kalmadı. Şuna geçeriz, tamam, sıkıntı yok. Oo güzelmiş lan, iyi tarıyor. Temiz. Temiz. Ananı satayım, nasıl vuruyor lan öyle?
Friendly's up ahead. Watch your fire.
Ya çok karmaşık bir yer ya. Dur bakayım. Şurada arkada birisi kaldı ama. Heh tamam. Harbiden çok karmaşık. Ve bizim şu helikopter hiçbir işe yaramıyor. Bak oğlum adam arkamdaymış lan. Mermi gene bitti. Bizim acilen silah bulmamız lazım. Şuna geçelim. Pardon. Bas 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 bas.
Got the van boxed in. fifty meters.
Moving to assist. Get out of the van! On the ground! On the goddamn ground!
Bunlar teslim oluyor herhalde.
We've got the driver.
Check that van, Mitchell.
Oğlum o bize ateş mi edecekti? Ben onu vurdum ama. Herhalde bize ateş edecekti değil mi? Tahminimce.
Mitchell, get on the van.
Aç bakayım.
Sentinel zero one, the carrier is almost clear of the bridge.
O ne lan öyle?
Take them out! Take them out!
O ne? Ananı satayım.
Look out!
Get back, everyone, get back!
Lan köprüyü yıkıyor. Bak köprünün bacaklarına direkt yapıştı.
Move!
Allah. Mahvolduk ya.
Get off the bridge! Look out! It's giving way!
Oğlum bu lan bir tane film vardı ya arkadaşlar. Aynı o sahneye benzemiş lan.
Ananı satayım. Bak la aynı sahne ya, aynısı. Bu adam gitti. Bu adamı tutamayız. Kesin gitti ha o adam. Aa çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Allah.
Mitchell, you all right, mate?
İyi misin? İdare eder.
Fucking bastards.
Oğlum ne bölümdü be. Harbiden efsane bölüm yapmışlar he. En güzel bölüm bu bölümdü arkadaşlar. Neyse bölüm burada sonlandırın. Hemen diğer bölüme geçeceğiz zaten arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenip abone olup destek çıkmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere.